Evet arkadaşlar, yine geldim. Neyse arkadaşlar, bugün arkadaşlar, bugün yapacağım abi. Bugün arkadaşlar bir o olma iki bölümü, ikinci bölüm. Aa, şu ödev gelmiş lan. Lan oğlum, bu ekranlar var ya. Hayır, bazı şöyle oluyorlar ben yürüyünce ya. Gerçekten bunlar komedi değil. Komedi pardon. Neyse şunu alayım ben. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Şunu durdur. Evet arkadaşlar, geldim. Hadi. Ne yapayım? Hadi. Lan. Hiç komik değil abi. Hadi abi, bastır bastır. Aa dur lan, bunu bitirmiştim ben. Dur, nerede? Nerede oğlum? Oha! Dur dur dur, şunları çevir. Aga lütfen şu rare hug gel. Abi az kala geliyordu. Hadi gel. Hayır. Hayır. Abi zaten dediklerine göre çok zor geliyor. Allah'ım ya Rabbi. Hep kas, hep kas. Hayır, hayır, hayır. Oğlum. Bak dördüncü oldu bu. Var şans falan gelsin. Nesin? Dur dur dur, neler geldi. Dur lan, şunu al. Bir tane pet açacağım abi. Eğer güzel bir şey gel. Lan oğlum. Allah kahretmesin. Şunu mu açayım yoksa bunu mu açayım? Aga zaten onu açamam ki. Şundan bir tane açayım. Lan oğlum. Olmuyor lan. Epic geldi, güzel. Epic geldi. Yok abi. Ama en iyilerde çıktı. Oha. Bir dakika arkadaşlar, şunu yenip hemen geleyim. Ya da neyse, tamam hadi siz de gelin. Oğlum hayır, oyun kasıyor ya. Oyun kasıyor, sinirleniyorum. Yendim. Şunu ki neyse. Art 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 art.
Hadi. Hadi bir ol. Hadi bir ol. Bir dakika. Dumbbell'ların yenisi gelmiş mi ona bakacağım. Gelmiyor ki. Gelmiyor çünkü hayırsızlar. 7, 8, 9. Hadi oğlum 600 SP. Bir dakika arkadaşlar, kaç harita kaldı? Bir. <coughs> Oha, bir tane kalmış. Tamam arkadaşlar, şu haritayı da açıp. Yok abi o zaman. <coughs> Bir 50 dakika 50 saat yine. Bir yoksa abi bu bir ayımı alır benim. Neyse tamam, ben bir o yapacağım. Çok yoruldum. Kaç dakika oldu lan bu?